Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa zalimin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismihi Teala. Nuzulu İsa bölümünü işlemeye devam ediyoruz. Kıyamet alametleriyle ilgili kitabımızda Nuzulu İsa bölümünü işlemeye devam edeceğiz inşallah. Hazreti İsa'nın eliyle haçın kırılması ve domuzun öldürülmesi. İsa Aleyhisselam İslam adına insanlarla, Yahudi ve Hristiyanlarla savaşacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Canım elinde olan Allah'ı yemin ederim ki fazla zaman geçmeden Meryem oğlunun sizin aranıza adil bir lider ve adalet dağıtan bir hakim olarak inmesi, haçı parçalaması, domuzu öldürmesi, cizyeyi kaldırması, Müslüman olmalar için insanlarla mücadele etmesi yakındır. Yani efendim işte biz teslim olalım, cizye ödeyelim ama Hristiyan olarak kalalım, böyle bir teklif asla kabul edilmeyecektir. Ya Müslüman olacaksınız ya da öldürüleceksiniz. İki seçenek. Hazreti İsa Aleyhisselam'la beraber yeryüzünde İslam hakim olacaktır. İsa Aleyhisselam yeryüzünde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatıyla hükmedecek, Hristiyanların tazip ettikleri haçı kıracaktır. Haç, güya İsa Aleyhisselam'ın üzerinde çarmıha gerilerek öldürüldüğü iddia edilen ve teslis akidesini sembolize eden Hristiyanların dini sembolüdür. Aslen yenmesi haram olan ve Hristiyanlarca etinin yenmesi helal sayılan domuzu da öldürecek, yani yenilmesini yasaklayacaktır. Ehli kitabın yenilgi hallerinde Müslümanlara vermek zorunda kaldığı cizyeyi vergiyle kaldıracaktır. Çünkü İsa Aleyhisselam ehli kitabı İslam dinine girmeler için zorlayacak, girmedikleri takdirde onlardan cizyeyi kabul etmeyip İslam üzere onlarla savaşacaktır. O gün secde sadece alemlerin Rabbi Allah Teala'ya yapılacaktır. İsa Aleyhisselam bütün insanları eşit kılacak ve bunu bütün yeryüzüne hakim kılacaktır.
Ancak İsa Aleyhisselam sadakayı, zekatı işler halde bırakacaktır. Artık hiçbir sığır, deve ve koyun, keçi için zekat memuru görevlendirmeyecek, herkesin gönüllü bir şekilde vermesini sağlayacaktır. İsa Aleyhisselam'ın bu üç hususu, haçı kırması, domuzu öldürmesi ve cizyeyi kabul etmemesi Yahudi ve Hristiyanların Müslüman olacaklarının delilidir. Ehli kitaptan her biri İsa Aleyhisselam yeryüzüne indikten sonra ölmeden önce ona muhakkak iman edeceklerdir. Kıyamet gününde de o onlara şahit olacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki İsa Aleyhisselam indiği zaman İsa Aleyhisselam indiği zamana yetişen herkes ona inanacaktır. Yani İsa Aleyhisselam döneminde yaşayıp da ona iman etmeyen kimse kalmayacaktır. İsa Aleyhisselam zamanında Allah Celle Celaluhu İslam'ın dışındaki tüm dinleri iptal edecek. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatı ile hükmedecek ve ona bağlanan insanlardan olacak. Yeni bir şeriat getirmeyecektir. Çünkü İslam dini dinlerin sonuncusu olup kıyamete kadar devam edecek. Onu hiçbir şey neshedemeyecektir. Hazreti İsa hayattayken Ye'cüc ve Me'cüc'ün çıkması. İsa Aleyhisselam'ın eliyle Deccal aleyhilâne öldürüldükten sonra Deccal fitnesine bulaşmamış, Allah'ın kendilerini koruduğu yeni bir nesil yetişir. İsa Aleyhisselam onların yüzlerini silecek, onlarla cennetteki derecelerine göre konuşacaktır. İsa Aleyhisselam ve ashabı bu haldeyken Allah Teala İsa Aleyhisselam'a ben öyle bir takım kullarımı Ye'cüc ve Me'cüc topluluğunu çıkardım ki onları öldürmeye hiç kimsenin eli varmaz, gücü yetmez. Şimdi sen benim kullarımı Tur Dağı'na götürerek koru diye vahiy indirecek ve Ye'cüc ve Me'cüc bulundukları yerden e, salacaktır. Yani şunu bilelim, Hazreti İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecektir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dinine tabi bir Müslüman olarak gelecektir. Ama buna rağmen evet Allah'la irtibatı devam edecek. Allah Celle Celaluhu ona vahyedecek, onu koruyacak, onu Müslümanlara önder kılacaktır. Ye'cüc ve Me'cüc ve her tepeden inip hızla yayılacaklar. Ye'cüc ve Me'cüc uğradıkları her bir su içip bitirecekler ve uğradıkları her şeyi bozup alt üst edeceklerdir. Bunun üzerine halk feryat edip dua edecek. Benden dua etmemi isteyecekler. Allah'tan yardım dileyecekler. Ben de dua edip Ye'cüc ve Me'cüc'ün öldürülmesini isteyeceğim.
Duanın kabulünden sonra Allah Celle Celaluhu deve kurduna benzer hayvanlar gönderecek ve bu hayvanlar onların kulaklarına ve burun deliklerine girecek. Sonra da boyunlarından yakalayacak ve onlar çekirge sürüsünün ölümü gibi ölüp birbirlerinin üzerine yığılıp kalacaklardır. Evet, yani İsa Aleyhisselam'ın duasıyla beraber Ye'cüc ve Mecüc kavmi helak olacak. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Kabe'yi hac etmesi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa hac etmek veyahut da umre yapmak ya da ikisini bir yapmak üzere Fecc-i Ravha'da ihrama girecek, telbiye getirecektir. Fecc-i Ravha Medine ile Mekke arasında bir yerin adıdır. Yine Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir defasında uyumuştum. Rüyamda Kabe'yi tavaf ediyordum. Bir de ne göreyim? Esmer, salıverilmiş düz saçlı bir kişiyle karşı karşıyaydım. Başından su dökülüyordu veya su damlıyordu. İki adama yahut da iki adamın omuzlarına dayanarak Kabe'yi tavaf ediyordu. Oradakilere bu kimdir diye sordum. Onlar Meryem oğlu İsa'dır dediler. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın evlenmesi. Meryem oğlu İsa Aleyhisselam yeryüzüne indikten sonra Cüzam kabilesinden bir hatunla evlenecek ve on dokuz yıl yaşayacaktır. Bu hanımından iki tane erkek evladı, birinin adı Muhammed, diğerinin adı da Musa olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cüzam kabilesine, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine ve Musa Aleyhisselam'ın akrabalarına merhaba. Mesih Aleyhisselam sizin kızlarınızdan biriyle evlenip çocuklar oluncaya kadar kıyamet kopmayacaktır. İsa Aleyhisselam kendisine ilah olmadığını Hristiyanlara göstermek için evlenecektir. Hazreti İsa'nın zamanında yeryüzünün bolluğa ulaşması. İsa Aleyhisselam nüzul ettiğinde dünya bolluk ve bereketle dolacaktır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Gökten yağmur yağacak, yerden bereket inecektir. Ümmetim onun zamanında daha evvel hiç görmediği kadar rahat bir hayat sürecektir. Bir grup bir salkım üzümden birkaç tane yiyecek ve onlara yetecektir. Yine bir grup bir nardan birkaç tane yiyecek ve o da onlara yetecektir. Mal hiç kimsenin kabul etmeyecek kadar bollaşır. Mal sahibi acaba bu malı benden sadaka olarak kim kabul edecek diye endişeye düşecektir.
Öyle ki bazı kimselere sadaka, zekat vermek isteyecek fakat sadaka, zekat vermek istediği kimse benim ona yani sadakaya ihtiyacım yok diyerek reddedecektir. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki kişi altınıyla zekat vermek için dolaşacak ama onu alacak kimse bulamayacaktır. Hatta mal, zenginlik o kadar artacak ki kendisine yüz veyahut da bin dinar altın para verildiği halde bunun azlığından şikayetle öfkeye kapılanlar olacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir secdenin dünya ve içindekilerden daha hayırlı olması zamanı yaklaştı. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki öyle bir zaman gelecek ki o zamanda adamın hırsızlık suçundan gündüzün başlangıcında eli kesilir. Günün sonunda mal ve mülk o kadar artar ki sahibi onu verecek kimse bulamaz. Eli kesilen adam bu durumu görünce der ki yazıklar olsun bana. Dün kimsenin kabul etmediği bu mal için elim kesilmişti. Yeryüzü içerisindeki altın ve gümüşleri koca koca sütunlar halinde ortaya çıkaracaktır. Hırsız gelip bunun yüzünden elim kesilmişti diyecek. Katil gelip bunun yüzünden adam öldürdüm diyecek. Akrabasıyla alakasını kesen gelip bu yüzden akrabalarımla alakamı kesmiştim diyecek. Sonra hepsi çağrılacak ve yeryüzünün ortaya çıkardığı bu altın ve gümüş madenlerinden hiçbir şey almadan geçip gideceklerdir. Evet, öyle değil mi? Yani bugün o altın ve gümüş için birbirimizi yiyoruz ama yarın o birbirimizi yediğimiz, öldürdüğümüz, kavga ettiğimiz şeyler yarın ateş parçası olarak vücudumuza batırılacak. Önümüzden batırılıp arkamızdan çıkacak, arkamızdan batırılıp önümüzden çıkacak. Başımıza bela olacak şeyleri biriktirmek için habire kavga ediyoruz. Namazlarımızı terk ediyoruz, kulluğumuzu terk ediyoruz. Yani ille kıyametin gelmesine gerek yok. Biriktirdiğimiz o şeyler yüzünden bazen namazlarımızı ihmal ediyoruz, zekatımızı ihmal ediyoruz ama e, geride bıraktığımız o mallar yarın bizim başımıza bela olacak. Onun için Allah'tan fazla mal istemek değil, helalinden kulluk dairesi çerçevesi içinde Rabbimizin ikramıyla vermesini isteyelim. Aksi takdirde zekatını veremediğimiz bu mallar bizim başımıza bela olacaktır.
Hazreti İsa'nın son zamanda yeryüzünde güven oluşacak. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İsa aleyhisselam yeryüzüne nüzul ettikten sonra iki kişi arasında olsun bir düşmanlık görülmeden yedi yıl yaşayacaklardır. Hadis-i şerifte zikredilen yedi yıl müddeti insanların aralarındaki kin, nefret ve düşmanlık olmadan yaşayacakları yıl müddetidir. Sonra insanlar yedi sene duracak. Buradaki en-nas, insanlar ifadesi yemsükü, duracaklar fiilinin failidir. Hadis-i şerif insanlardan bahsetmekte, İsa Aleyhisselam'dan değil. Yani şu değil, e, hani İsa Aleyhisselam nüzul ettikten sonra yedi, yedi sene mi kalacak, otuz üç sene mi kalacak, yani kırk sene mi kalacak, ne kadar kalacağıyla ilgili tartışma var. Bu hadis yedi sene kalacağının iş alameti değildir. Burada insanların yedi yıl aralarında savaş olmaksızın, dövüş olmaksızın kalacaklarının ifadesidir. Kimsenin kabul etmeyeceği derecede vahşi hayvanlarla evcil hayvanlar ve insanlar bir arada yaşayacak. Kimse kimseye rahatsızlık ve zarar vermeyecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İsa aleyhisselam zamanında yeryüzüne güven oluşacak, düşmanlık ve kin ortadan kalkacak, zehirli hayvanın zehri sökülüp alınacak, çocuklar yılanlarla oynayacak, hatta küçük bir çocuk elini yılanın ağzına verecek, ancak yılan ona zarar vermeyecek, sokmayacaktır. Hatta aslanlar develerle, kaplanlar sığırlarla, kurtlar da koyunlarla birlikte oyun otlayacaktır. Kurt koyun sürüsü içerisindeki yani sanki sürünün kö- köpeği gibi olacaktır. Hazreti İsa yeryüzüne nüzulundan sonra ne kadar kalacak? İsa Aleyhisselam'ın nüzulundan sonra yeryüzünde kalacağı süre hakkında sahih olan iki rivayet vardır. A. kırk sene. İsa Aleyhisselam yeryüzüne nüzulundan sonra adil bir lider ve adalet dağıtan bir hakem olarak kırk sene kalacaktır. B. yedi sene. İsa Aleyhisselam göğe yükseltildiğinde otuz üç yaşındaydı. Semadan dünyaya indikten sonra da yedi sene daha kalacak. Böylece toplam ömrü kırk yaş olacaktır. Bu iki görüşün en doğrusunu Allah bilir. Evet, bazı hadisler gördük. İsa Aleyhisselam yeryüzüne nüzulundan sonra evlenecek ve on dokuz yıl evli olarak kalacak, iki çocuğu dünyaya gelecektir. Yani e, doğrusu nedir bilemeyiz ama şunları bilmemiz lazım. Evet, zaman bugünkü gibi bir zaman olmayacak. Yani zaman, e, yani yıl, ay gibi, ay, hafta gibi, hafta, e, gün gibi, gün, saat gibi geçecektir. Dolayısıyla nasıl olacak, nasıl gidecek onların en doğrusunu Allah bilir diyelim.
Evet, zaten o konuyla ilgili de şey girmişiz. İsa Aleyhisselam'ın bir senesi yarım senedir, diğer bir senesi bir aydır, diğer bir senesi ise bir cuma haftadır. Diğer günler ise kıvılcım gibi hızlı bir şekilde geçecektir. Öyle ki sizden biriniz Medine kapısına sabahlayacak, diğer kapısına ulaşıncaya kadar gece olacaktır. Bu kadar hızlı geçecek. Hazreti İsa hem peygamber hem de sahabedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İsra gecesinde İsa Aleyhisselam'la diri olarak buluştuğu kesin bir gerçektir. Onunla ilk olarak Mescid-i Aksa'da peygamberlere imam olarak namaz kıldırdığına karşılaştı. İsa Aleyhisselam da tüm peygamberler gibi onun arkasında ona uyarak namaz kılmıştı. İkinci olarak göğe çıktığında İsa Aleyhisselam da e, ikinci kat semada karşılaştı. Bu karşılaşmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyor. İkinci kat semaya geldik. Cebrail Aleyhisselam bunun da kapısını çaldı. Kim o denildi. Cebrail Aleyhisselam Cibril'im dedi. Yanındaki kimdir denildi. Cebrail Aleyhisselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verdi. Ya ona vahiy ve miraç, miraç gönderildi mi denildi. Cebrail Aleyhisselam evet gönderildi dedi. Merhaba gelen zata, bu gelen kişi ne güzel yolcu denildi. Böylece Yahya ve İsa peygamberlerle karşılaştım. Bana merhaba hayırlı kardeş, salih peygamber dediler. Ve bu buluşma hakiki anlamda bir buluşmadır. Çünkü fakihlerin, kelamcıların, tefsircilerin ve hadisçilerin ortak görüşü şudur ki İsra hem beden hem de ruhla olmuştur. İbn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyh şöyle der: sahih hadisler İsra'nın hem beden hem de ruhla olduğu konusunda birleşmektedir. Dolayısıyla bundan başka bir görüşe meyletmek doğru değildir. Zira bunun olmasında aklen herhangi bir imkansızlık yoktur ki tevile ihtiyaç duyulsun. Öyleyse İsa Aleyhisselam da bir sahabedir. Çünkü onun bu durumu sahabi tanımına uymaktadır. Bu sebepledir ki Zehebi rahmetullahi aleyh İsa, İsa Aleyhisselam'ı sahabeden saymıştır. Sahabenin tanımı neydi? Evet, sahabe Müslüman olarak bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gören kişi sahabe tanımına girmektedir. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam da diri olarak, Müslüman olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmüştür ve o da sahabedir. Zehebi rahmetullahi aleyh Et-Tecrid adlı kitabında şöyle diyor. Meryem oğlu İsa Aleyhisselam hem peygamber hem de sahabedir. Çünkü o Miraç gecesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmüş ve ona selam vermiştir. Dolayısıyla e, da sahabe içerisinde en son ölecek olan odur denilmiştir.
Hazreti İsa'nın vefatı ve hücre-i saadete defnedilmesi. İsa Aleyhisselam da her nefis ölümü tadacaktır ayeti mucibince kıyamet günü önce Rafik Ala'ya, yüce dosta kavuşacaktır. Müslümanlar da onun cenaze namazını kılıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin metfun bulunduğu hücre-i saadete defnedeceklerdir. Evet, yani estağfirullah küllü nefsin zâikatül mevt ayet-i kerimesi gelince evet Hazreti İsa Aleyhisselam da yeryüzüne inecek ve müddetini doldurduktan sonra o da vefat edecek. Müslümanlar cenazesini yıkayıp kefenleyip Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetine defnedeceklerdir. Hücre-i saadette şu anda e, üç kişi vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh Hücre-i saadettedir. Dördüncü yer boştur. Oraya Allah nasip ederse Hazreti İsa aleyhisselam defnedilecektir. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayetle, Ya Resulallah, muhakkak ki ben senden sonra yaşayacağımı düşünüyorum. Yanına defnedilmem için bana izin verir misin dedim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu yer nereden senin olabilir? Orada ancak benim, Ebu Bekir, Ömer radıyallahu anh ve Meryem oğlu İsa aleyhisselamın kabirleri vardır. İsa aleyhisselam buyuruyor ki, doğduğum günde, öleceğim günde, diri olarak kaldırılacağım günde selam banadır. Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi İsa Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Evet, İsa Aleyhisselam gerçekten hayatının her aşaması mucizelerle dolu. Öyle ki yani anne karnına hamile kalışından tutun, yani dünyaya gelişi ve beşikteki konuşması, göğe kaldırılması, nüzulu ve vefatı, her şey bizim için önemli, örnek alınacak ve hatta Allah'ın e, gücünün, kuvvetinin e, en güzel bir şekilde e, olarak meydana geldiği, sergilendiği bir e, hayattır. Dolayısıyla önemli bir şahsiyettir. E, bunun hayatıyla ilgili Allah emanetini almazsa inşallah özel mustakil Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili mustakil bir kitap çalışmam olacak ve Nüzul-i İsa bölümünü orada daha detaylı bir şekilde inşallah işlemeyi düşünüyorum. Bu çalışmayla beraber Üllazım peygamberler dediğimiz Hazreti Nuh, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın olan Üllazım peygamberlerin hayatlarını birleştireceğim Üllazım bir peygamberler çalışması olacak. İnşallah Rabbim bize güç kuvvet versin. Bu eserleri tamamlamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.